Andre Santos. Andre Santos pasını verdi. Gol pozisyonu ve 2-0 oluyor. Mehmet Topuz.
Fenerbahçe'nin Christoph Daum'la iki şampiyonluğu var. İki de son maçta kaçırdığı süreç var şampiyonluğu. O 4 yıllık başarı içinde ya da süreç içinde, Daum'un süreç içinde belki tabela performansı iyiydi Fenerbahçe'nin, tatmin ediciydi. Ama oyun performansı ya da sahadaki futbolun cazibesi o kadar iyi değildi. Ama Daum da kolay bir süreçte gelmedi. İlk geldiği sene Fenerbahçe Ümit Bin takımından aldığı oyuncularla bir kadro oluşturmuş. Onların başına Pierre Van Hooijdonk'u koymuştu. Daha Alex transfer edilmemişti. Devre arasında da Marcio Nobre'yi aldılar. 100. yılından şampiyon çıkan Beşiktaş vardı. Ve Beşiktaş hakikaten Lucescu'yla iyi oynuyordu. Devreyi de 11 puan önde bitirdi Fenerbahçe'nin. Devre arasında Beşiktaş'ın yaptığı transfer yanlışları da oldu. Yani İlhan Mansız'ı satmaları birdenbire Beşiktaş takımında bir düşüşe, skor problemlerine yol açtı. Fenerbahçe tam aksine kazanmaya devam etti. Yani Pierre Van Hooijdonk tam 14 maç 3 sarı kartla oynadı. Yani bir sarı kart görse cezalı duruma düşecekti ki hakikaten topun başına gittiğinde özellikle duran toplarda skor yapan bir oyuncuydu. Christoph Daum'un sahadan ziyade saha öncesi antrenman programı, takım planlaması, fizik güce yönelik getirdiği yenilikler bence bir çığırdır. Biz çok eleştirdik, ben de eleştirdim ama farklı nedenlerle. İşin akademik kısmına baktığımız zaman Fenerbahçe ile kamplara gittiğimizde genç teknik direktör adayları, Alman teknik direktör adayları türbeye çeviriyorlardı Fenerbahçe kampını. Yani geliyorlar da Daum'la sohbet ediyorlar, antrenmanları izliyorlar, notlar alıyorlar, o sohbetlerden kendilerine dersler çıkarmaya çalışıyorlardı. Daum'un bu etaptaki bilgisi, stratejisi müthiştir. Ama saha içinde ya da takım yönetiminde ya da yönetimle olan ilişkilerinde problemler oldu.